Nasıl spor yaptım? Çok eğlenceli. Aslında yapamadım da. Eğlenceli oldu. Hem dedim eğlenceli bir video çekeyim. Hem de YouTube'a da video paylaşmış olayım dedim. Eğlendik biliyorsunuz benim bu yogi sporum, darlinglerim çok güzel, harika. Eski şeyimize, formumuza ulaşalım. Bir an önce ulaşalım dedim. O yüzden <laughs> böyle bir video çektim. Hem eğlenelim dedim, hem gülelim dedim. Ben biliyorsunuz fazla hareket yapmayı sevmiyorum. O yüzden böyle şey nefesimin yettiğince size birkaç tane hareket gösterdim. Çok güzel oldu. Ben beğendim. Yani evet darlinglerim. Çok güzel oldu. Komik oldu. Spordan önce sigara içiyorum. Spordan sonra sigara içiyorum. Evde kendimce bir hareketler ürettim. Hareket yapıyorum. Zayıflamaya çalışıyorum. Biraz zor gibi görünüyor. Hatta kamerada daha zayıf çıkıyorum. Normalde daha kilolu duruyorum sanki. Sanki biraz zayıflama ihtiyacım var. Ne yapıyoruz? Göbeklerden kurtuluyoruz. Ondan sonra güzelce harika oluyoruz. Videoya başlıyoruz. Hem eğlenceli hem komik spor videomuza. Hadi iyi seyirler darlinglerim. Bugün spor yaptım. Sanki biraz yapsam iyi mi olacak? Çünkü <clears throat> zayıflasam sanki iyi olacak gibi. Çünkü göbeğim aşırı derecede çıktı arkadaşlar. O yüzden yapmak istedim biraz. Gerçi benim spor videolarım da biraz saçma oluyor ama gene de eğlendik. İzlemenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Bundan sonra sizi Petri'yle bekliyorum. Katıl butonunu da deneyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bugün de böyle geçti. Spor yapalım dedik. Bakalım beğenecek misiniz? Ben de sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur umarım. Hadi şimdi videoyu paylaşıp o zaman düzenleyin. Katıl çekimleri daha profesyonel oldu arkadaşlar. Dik çekim isteyenler çok oldu. Dik çekim. Daha net HD çekim isteyenler oldu. Öyle de çektim. Neyse sizi seviyorum. Videoya geçelim.